Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yemek challenge yapıyoruz. Ömer, kuzen, kardeşimle. Hadi şimdi biz gözümüzü kapatıyoruz Ömerciğim.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Ondan sonra babam yemeğimizi koyacak ve bir gözümüzü kapatıyorum.
Yo, gözlerinizi açın siz. Bakın siz bakın.
Ama kapatacağız.
Evet, kapat Ömer gözlerinizi.
Ömer kapat.
Şimdi birinizinkine koyacağım, birinizinkine koymayacağım, tamam mı?
Ömer göz.
Kapat Ömer. Ömer sanki gözlerin açık gibi. Kapat, evet. Şimdi herkes ne çıkarsa yiyecek kendininkinden. Herkes birer tane seçsin. Açın gözlerinizi. Ne çıkarsa yiyin. Ömer'den bir şey çıkmadı.
Bu ne salam?
Battaldan salam çıktı, evet.
En sevdiğim şey.
Tamam, kapatın gözlerinizi şimdi.
<laughs>
Evet, şimdi açabilirsiniz. Herkes seçtiğini yiyor. Ömer'den biber çıktı.
Acı, acı. Çok acı. Mini kısır.
Az bir şey ısıtırabilirsin. Acıymış az.
Acı.
Acı mı? Tamam, bırakabilirsin, onu buraya bırak hadi.
<laughs> Bunda bu da var.
Tamam. Kapatın gözlerinizi. Heh. Açmak yok. Evet, açabilirsiniz.
Aç.
Sen aç ilk önce.
Aç aç. Oo!
İçinde de balık kraker çıktı.
<laughs> Çok güzel.
Kapatın gözlerinizi.
Hı hı.
Ben de bakacağım. Ben de.
Aferin.
Açalım mı?
Açın gözlerinizi.
Bu ne? Makarna.
Makarna.
Çiğ makarna her şeyden.
Bakalım.
Ama ben bunu severim ki.
Evet, kapatın gözlerinizi.
Açalım mı?
Açın.
Ne de?
Bu ne?
Beyaz peynir.
Ya.
At ağzına, at ağzına.
Tamam yemedim.
Bu video senin, yemek zorundasın. Üzgünüm. At ağzına, at ağzına.
Ben yedim bile. Ben yedim.
Bak, Ömer yedi.
O ne?
Peynirdi.
At ağzına hadi. Sıradaki geliyor. Haydi.
Hadi.
Emre.
Sevmedin mi? Kapat gözlerinizi.
Ben kapattım.
Ama yedim, bu o yüzden benim videom.
Benim oldu. Açalım mı?
Evet, şimdi içinde bir tane var. Herkes bir tane seçsin. Ya bir tanesinin içinde var, diğerinde yok.
Buldum.
Çikolata çıktı.
Pa!
<laughs> Ömer, sana bir şey çıkmadı.
Bölüş kardeşinle.
Ya bunu sevmedim.
Kardeşinle bölüş.
Tamam. Çikolatayı sevmediysen yemeyebilirsin.
Ömer'e verebilirsin.
Ama yedin.
Evet, yok yok.
Tamam, bunu da aldık.
Ömer'e verirsin, ver.
Ya.
Ver Ömer.
Yer misin dedim çikolata?
Ver Ömer.
Of, evet demedi.
Açalım mı?
Evet, açın gözlerinizi.
Salam. Salam. Az önce yemiştim.
Evet.
Ve bay bay arkadaşlar. Şimdi bir daha çekeceğiz.